Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun içeriği gördüğünüz gibi Suriye abur cuburlarını deniyorum. Üşenmedim, gittim. Suriyeli bir market buldum ve içerisine girip orada bulunan abur cuburlardan aldım. Geneli pek abur cubur olmayan ürünler olduğu için fazla seçeneğim olmadı. Birkaç seçenek aldım ve hemen eve geldim ve bunu sizlere göstermek istedim. Yiyeceklerin yanında içecekler de var aslında. Bazıları gözünüze aşina gelebilir. Bizdeki Yeni Gün'ün aynısı. Bu da Fruko'nun aynısı. Bu da bizim cam şişeler gibi bir şeyler işte. Bunlar biraz dikkatimi çekti. Yabancı isim yoktu üzerlerinde. My Malt yazıyor. Şeftalili bir şey. İçecek yani. Bu da enerji içeceği. Alkolsüz bir enerji içeceğiymiş. Bunları deneyeceğim. Cipsleri var. İki çeşit cipslerinden aldım. Ve onlara özel, onların pek fazla tükettiği ve çocukların da aslında bizim buradaki çocukların da sevdiği Suriye cipsleri denilen cipslerden aldım. Bunu ben hazırladım. Videoda sizi bekletmemek için. Hemen o zaman videomuza geçelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, dilerseniz ilk olarak çikolatalarla başlayalım. Çikolataları ben de denemek istiyorum çünkü biraz daha basitleştirilmiş fotoğraflar uygulanmış üzerlerinde. Şöyle göstereyim. Bizim buradaki Halleydi diyebiliriz aslında, ona benziyor. Şöyle göstereyim. Coco Twist Lamar. Son kullanım tarihi 28.07.2022. Evet. Bunlara orada bakmam lazımdı ama hızlıca alıp çıktığım için pek vakit bulamadım. Evet. Dondurulmuş gibi görünüyor. Bu değişik bir şey. Şöyle göstereyim. Deniyorum, deniyorum. Evet arkadaşlar, tadı o kadar kötü değil ama biraz kuru gibi geldi bana. Hani o kadar damak tadıma hitap eden bir tat değil. Ama tadı o kadar kötü değil yani, yenebilir şekilde. Bir diğer ise Al Fakır. Şöyle göstereyim. Diğerleri ismi Arapça olduğu için pek okuyamıyorum. Bu Halley gibiymiş arkadaşlar. Evet, Türkiye'deki Halley gibi olan buymuş. İçinde karamel var. Beyaz çikolatalı bir karamel dolgusu var içinde. Hadi bakalım, deneyelim bunu da.
Açtım. Tamam. Öncelikle bir soda alayım kendime. Tadları karıştırmamak için ağzımı bir temizleyeyim. Tamam. Hemen diğer çikolatamızla devam edelim. Gördüğünüz gibi görüntüsü çok güzel. Gerçekten çok beğendim görüntüsünü. Umarım tadı da bu görüntüye istinaden güzeldir. Hadi deneyelim. Pek bir tad alamadım ya. Ya bu genel özellikleri mi yoksa anlamadım ben yani. İkinciyi de açtım. İkinci de gayet kuru geldi. Tamam, tadı kötü değil ama gerçekten çok kurular ya. Değişik bir tat oluştu ağzımda. Çok kuru gerçekten, yani benim yiyebileceğim bir tatta değil. Hemen devam edelim. Evet, bir sonraki çikolatamız burada. Wafers diyor. Walltime'ın Wafers 21 markalı bir ürünü, çikolatalı bir gofret. Bizim buradaki neye benziyor diyebilirim. Bir şeye benzetemedim bunu ya. Bir şeye benzemiyor ya. Hadi deneyelim. Abi malzemeden kısmışlar ya. Gofret daha şimdiden görünüyor burada. Evet. Az önceki tat kesinlikle benlik bir tat değildi. Gofret çok kuru ve çikolatayla alakası olmayan bir tat geldi ağzıma. Hiç beğenmedim. Yani benim damak zevkimi bırak, kimseninkine uymayacağını düşünüyorum aslında ama onlar gerçekten bunu severek mi yiyor onu da bilmiyorum. Belki üretilmiyordur başka şeyler. O yüzden bunları tüketiyorlardır. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Kaç defa o yüzden dedim ya. Anasını satayım, olmaz böyle bir şey. Evet, bir sonraki çikolatamız bu. Love, True Love diye bir çikolata, bitter kakaoluymuş. Bizim buradaki neye benziyor dersek karama benziyor. Kalıp olarak kalama benziyor. Bu onun aynısı gibi bir şey. Herhalde bitter çikolatalısı. Bir de bunun tadına bakalım. Belki bu daha güzeldir. Çünkü bitter çikolata bazılarında sütlü çikolatalardan daha güzel oluyor. Hadi deneyelim. Bak bunun şeyi yok, bu da görünüyor. Bunun da içi görünüyor. Böbreklerine kadar gördüm. Bu ne abi ya?
Bu ona göre daha güzel arkadaşlar. Hani onun kıvamına göre bu daha güzel. Bunu yenebilir yani. Yenebilir seviyede ama bunu da çok cılız yapmışlar yani. İskeleti sayılıyor bunun abi. Bütün çikolata, mukolata hiçbir şey görünmüyor. Sadece gofret var yani içinde. Kusura bakmayın ama yani sadece gofret var içinde. Evet, bir sonraki ürünümüz de bu cips. Mr. Snacks'in Corn Chips. Evet, bir bakalım, hemen deneyelim. Korona mı oldum anasını satayım? Koku alamıyorum. Kötü değil, bu yenebilir. Değişik bir aroması var. Bizdeki peynirli cipslerin aroması var içinde ama bu normal baharatlıymış. O yüzden o tadın olmaması gerekirdi diye düşünüyorum ama tadı güzel, yenebilir. Deneyebilirsiniz. Evet, Mr. Snack'in ikinci cipsi, acılı cipsi bu. Bunu da deneyeceğim. Az önceki güzeldi. Umarım bu da güzeldir. Çünkü bazı ürünler aynı marka olmasına rağmen iyi çıkıyor, iyi çıkmayabiliyor. İki marka farklılık gösterebiliyor. Evet, görüntüsü birebir aynı arkadaşlar. Onunla görüntüsü birebir aynı. Bizdeki Patos diyebiliriz yani. Bu daha güzel. Acılı olan gerçekten daha güzel arkadaşlar. Ben acılıyı daha çok beğendim. Yani eğer cips bulamazsanız, yani Türkiye cipslerini sevmiyorsanız, yeni cips denemek istiyorsanız bunu deneyebilirsiniz. Tadı gerçekten güzel ve baharatı da tam kıvamında yapılmış. Ben beğendim, hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, sırada noodle var. Noodle, onların noodle'ı. Yani denemek istedim. Pek görüntüsü hoşuma gitmedi. Ben bekletmemek adına sizlere hemen hazırlayıp getirdim bunu. Şimdi sadece tadına bakacağız. Bütün içinde sosları falan vardı. Bizim Türkiye'deki satılan noodle'lar gibi içinde sosları vardı. Ben koydum, yaptım. Biraz da soğudu ama soğuyunca tadı pek iyi olmuyor. Gene de deneyeceğim. İsmi de Baldana'ymış arkadaşlar. Köri çeşnili bir noodle. Hadi deneyelim.
Bu da gerçekten güzeldi. Noodle o kadar kötü değil. Noodle da deneyebilirsiniz. Yalnız birazcık kendilerinin verdiği poşetin içinde çıkan baharatlarda biberi biraz fazlalaştırmışlar. Bu da biraz ağır bastı ve acıyabiliyorsunuz. Acıyabiliyorsunuz nasıl bir kelime ya? Biraz acı olmuş. Eğer sizin damak zevkinize uygunsa deneyebilirsiniz. Son kalan yiyecek ürünümüz Suriye'nin sevilen bir ürünü. Aslında çocuklar için de çok sevilerek tüketiliyor. İçinde fazla katkı maddesi yok. Renkleri hoş, cezbedici. Gerçekten de güzel görünüyorlar. Umarım tadları da bir o kadar güzeldir. Önce bir ağzımı temizleyeyim sodayla. Daha sonra bunun da tadına bakalım. Ve sonra içeceklere geçelim. Çok güzeller. Gerçekten çok güzeller tadları. Ben tuzu biraz az koymuşum ama tadları gerçekten çok güzel. Ve yani böyle aperatif niyetine tüketilebilecek şeyler, pek katkı maddesi de yok. Bence gayet güzel. Hem de renkleri de çok güzel. Sırada şöyle bir gazozumuz var. Portakallı bir gazoz yani. Şurada da yabancı ismi var. Mirna'ymış. Burada da Arapça ismi var. Hemen açıp deneyelim. Çok şekerli, aşırı şekerli. Kokusu çok güzel. Ama aşırı şekerli. Bildiğin portakal kokuyor. Çok güzel bir portakal kokuyor. Ama şekerli portakal bu. Yani yoklukta da tüketir misiniz bilmiyorum ama bana çok şekerli geldi. O yüzden pek tavsiye edebileceğim bir ürün değil. Ama şeker sevenler varsa, o portakal tadını da almak isteyen varsa onu deneyebilir. Mirna.
Evet, sırada Mallo, Malto, Malho, Mal, Anas, neyse.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Evet, sırada Malto var. Malto enerji içeceğiymiş. Alkolsüz ve malt diyor. Enerji malt diyor. Anasını satayım. Nasıl bir yazı stili, değişik bir şey. Arapça yazılar evet arkasında varmış. Hemen deneyelim. Oo, kokusu çok güzel. Elma kokusu var içinde. Gerçekten çok güzel kokusu. Bunu deneyin. Gerçekten bunu deneyin. Şöyle göstereyim. Malto. Bunu deneyin arkadaşlar. Enerji içeceği olarak deneyin bunu. Fiyatları da o kadar pahalı değil bu arada ürünleri. O aldıklarım tamamı 40 lira tuttu. Yani bayağı şey aldım. Denemek için de olsa bayağı bir şey aldım. 40 lira tuttu yani belki de pahalıdır. Sıradaki içeceğimiz My Malt. Şöyle sıfır alkollü bir soft drink. Şeftali aroması varmış içinde. Arkasında da bir Arapça yazılar falan fistan. Şöyle yakından da göstereyim size. Hadi deneyelim. Çok fazla bir şeftali kokusu geldi burnuma. Bu eskiden 25 kuruşluk meyve suyları vardı ya, biz daha belki ilkokuldayken falan yani. O kokuya benziyor. Bildiğin o kokunun aynısı. Ben içemem bunu abi. Bu ne? Hayır. Hayır, hayır. Bunu tüketemem. Benim damak tadıma hiçbir alakası yok ve midem bulandırdı. O kadar şeyin üstüne bunu içmem midem bulandırdı gerçekten. Beğenenler vardır, bir şey demiyorum ama benim damak zevkime uygun değil. Eğer şeftali aromasını fazlasıyla seviyorsanız kesinlikle bunu denemelisiniz. Ama eğer şeftali aromasını sevmiyorsanız ağzınıza bile sürmeyin. Aroma tadı çok fazla ağır basıyor. O yüzden ben beğenmedim. Hadi diğer içeceğe geçelim. Evet, sıradaki içeceğimiz Celeste'in ananaslı meyve suyusu. Biraz değişik görünüyor. Benim gözüme değişik göründü. İçinde gerçekten parçacıklar falan bayağı dibe oturmuş. Bunu biraz çalkalayıp içeceğiz. Umarım güzeldir. Ananas seven bir insanım. Yani ananas tadını da hoşuma gidiyor. O yüzden umarım bu da hoşuma gidecek. Hadi deneyelim.
Lan bu çok hızlı açıldı. Bunun içine işemek. Tövbe tövbe. Bunu deneyemeyeceğim. Arkadaşlar bunun kapağı şu şekilde göstereyim. Sadece çevirmemle açılıyor. Hiçbir yani paketi falan yok bu. Pek bir güvenlik önlemi yokmuşçasına geldi bana ama sizin için bir deneyeyim, tadına bakayım. Tat yok. Ben bir tad alamadım. Gerçekten aroması çok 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 az. Tamam, meyve suyu gibi içecek ama aroması çok az, yani tat bile almıyorsunuz diyebilirim. Değişik geldi bana. Hafif aroma sevenler tüketebilirler. Hadi son içeceğimize geçelim. Son içeceğimiz bir gazoz. O da şöyle elmalı bir gazozu var. O da Mirna markasının. Şu tarafta yazıyor. Hadi bunu deneyelim. Elma aroması varmış. Asit de bayağı basmışlar da kapak açılmıyor. Ha. Ho!
Oğlum yapma böyle şeyler, korkuyoruz.
Elma kokusu buraları sardı. Çok yoğun. Çok çok yoğun. Ama umarım içerken o kadar yoğun olmayacaktır. Hadi deneyelim. <laughs> Ben bunu şişeden sanıyorum. Meğersem rengi değiştirmiş. Elma aroması çok yoğun arkadaşlar. Renginden de belli aslında. Şöyle göstereyim. Bu bildiğin şeyde kullanılan, laboratuvarlarda kullanılan deney şeyine benzedi. Kokusu çok çok ağır. Gerçekten çok ağır. Bir de gazoz olarak bunun bir tadına bakalım. Bu ne lan? Pek tadını alamadım arkadaşlar. Yani bu değişik bir şey geldi ya bana. Pek benlik bir şey değil. Ne elması desem anlamadım ona. <laughs> Elma aroması o kadar yoğun ki. Gerçekten boğazınızı şurası inerken şöyle bir şeyler oluyor.
Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. İçecekleri ve yiyecekleri gördünüz. Size de bir bonusum var aslında. Hemen o bonusu da göstereyim. Ekmek. Orada gördüm. Bir ara çok eskiden yemiştim bundan. Bir daha gördüm ve denemek istedim tekrar. Umarım tadı değişmemiştir. Şöyle ufak bir parça alacağım. Şöyle göstereyim arkadaşlar, eğer bilmeyeniniz varsa şöyle iki katlı hafif boşluklu yapıyorlar, şöyle açarak da göstereyim. Şu şekilde. İçi şöyle oluyor. Görünüyor mu bilmiyorum ama heh. Şöyle oluyor. Tadı gayet güzeldi eskiden yediğimde. Umarım şimdi ürünlerini değiştirmemişlerdir. Gayet güzel ve yenilebilir. Lavaş ekmeği sevenler için birebir diyebilirim. Tadına kesinlikle bakın diyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha burada sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ben gerçekten bazı ürünleri beğendim, bazı ürünleri beğenmedim. Sizin de yorumlarınız varsa aşağıda yorum olarak belirtebilirsiniz. Eğer halen kanala abone değilseniz aşağıdan abone ol butonuna basmayı lütfen unutmayalım. Ve yandaki like'a da basarsak beni çok mutlu edersiniz. Eğer halen de Instagram'dan takip etmiyorsanız şuraya Instagram'ı bırakıyorum, buraya koyuyorum yani. Oradan da sizden ricam takip etmeniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.